Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve Dilec Paris Atelier sayfama hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün e, düğme ile e, küpe yapacağım. Tığ işi. E, düğmenin bir faydasını daha öğrenmiş olacağız böylece. E, ben burada bir e, çalışma yaptım. E, bunu mumlu iple yaptım. E, bunu da e, makine yünüyle yaptım. Makine orlonu. E, bunu e, sabunluk falan yaparken kullanıyoruz. Şöyle bir ip. Bunun tek katıyla yapıyorum. Ve on altı numara tığ. Bunları bu ebatta olan düğmelerle yaptım. Yalnız dört deliği olması gerekiyor. İki delikli olmaz. Onu farklı bir şekilde yapıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Böyle küçük bir düğmeyle çalışacağım. Önce tığımızı bir deliğinden sokuyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Şöyle tutup çekeyim en iyisi. Çünkü biraz biraz zorlandık ama olsun. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Şimdi şu parçasını oraya atıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. İkinci zincirde bu parçayı şöyle alıyoruz. Buraya sıkıştırıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir attım. Diğer deliğine girdim. Biraz zor çıkıyor da. Kalıntı kullanmak istemiyorum. Şöyle. Burada sıkıştırıyoruz. Yine dört tane zincir. iki, üç, dört. Bu delikten giriyoruz. İsterseniz bunu mumlu iple de yapabilirsiniz. Yalnız incesinden olursa daha rahat yapılır. Biraz zorlanıyor ama sonuçta çıkıyor. Şöyle bir, iki, üç, dört. Biraz heh, gevşek tutup bir, iki, üç, dört. Şimdi son şeye bir tane daha yapıyoruz. Bu ilk sırasında biraz zorlanıyoruz ama ve kapatıyorum. Toplam beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tam buradan batıyoruz ve kapatıyoruz. Burası dört tane. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek oldu. Şimdi hemen yandan bir sık iğne ile batıp çıkıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir tane alıyoruz tığımıza. Bunu bir tane aldık. Bir defa da çıkıyoruz. Bir defa da iki kere. Bir tane daha alıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Bir tane daha aynı şekilde yapıyorum. bir, iki, üç. Yine bir tane alıyorum. bir, iki kere de bir, iki zincir çekip dibine batıyorum. Ve bir tane oluştu. Yine buraya sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, bir tane alıyorum. bir, iki kere de, iki tane de üç kere, üç kere de yapıyoruz. iki, üç. bir, iki, üç. Bir tane alıyorum. İki kere de bir, iki, kapatıyorum. Burayı bu şekilde sonuna kadar, bitirene kadar yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, iki, iki kere de bir, iki, battım, kapattım. üç tane oluştu. iki, bir, iki, iki, üç, Bir tane aldım. Bir, iki, bir, iki. Kapatıyorum. Dediğim gibi sadece bir başlangıçta biraz zorlanma oluyor. Ondan sonrası çok kolay ve böyle e, düğmelerimizi de değerlendirmiş oluyoruz. Güzel küpeler yapıyoruz. İsterseniz buna e, boncuk da takabilirsiniz. Ben şimdi yün olduğu için e, takma imkanı biraz güç ol, oluyor. O yüzden takmadım. Ve kapattım. Bir ilmek alıyorum. İpimi kesiyorum. Ve bitirmiş oluyorum. Bu arkadan hemen ipliğimi alıyorum. Ve kapatıyorum. Kesiyorum ipimi. Ve şuraya geliyorum. Buna sarı takayım. Küpe aparatımı alıyorum. Hemen şu ucundan açıyorum. Ve bunun da tersi var. Bu taraf ters, bu taraf düzü. Ve şöylecene tam orta kısmına gelecek şekilde takıyorum. Ve bunu buradan sıkıştırıyorum. Ve böyle güzel bir küpe yapmış oluyoruz. Bunu rengarenk istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Ee, böyle büyük, küçük, şu şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar.